Motosikletçi eğlence için köpeklere tekme atıyor fakat Sylvester Stallone'un sahibinin olduğunu bilmiyor. Los Angeles'ta pazar öğleden sonraları Kaliforniya yazınının o karakteristik altın ışığıyla parlıyordu. Sylvester Stallone'un gücünü ve karizmasını andıran etkileyici bir varlık, karısı ve iki vazgeçilmez dostuyla çift için neredeyse çocukları sayılan küçük ve sevimli iki köpekle Sunset Boulevard'da sakin adımlarla yürüyordu. Görünüşüyle dikkat çekiyordu. Uzun boylu, güçlü ve eski aksiyon filmi kahramanlarını andıran belirgin hatlara sahipti. Ancak asıl gücü bakışlarındaki derinlikte ve anında durumları değerlendirebilme yeteneğinde gizliydi. İş dünyasında ve dövüş sanatlarında yıllar süren tecrübeler sadece fiziksel yapısını değil, aynı zamanda karakterini de şekillendirmişti. Zarif ve kararlı karısı eşini mükemmel biçimde tamamlıyordu. Yerel benzin istasyonuna gidip birkaç pil almak için yürürlerken çift gelecek planlarını konuşuyor, yılların getirdiği uyumlu adımlarla ilerliyorlardı. "Mahalle bugün ne kadar da sakin," diye yorumladı karısı, önlerinde koşuşturan köpekler, geri çekilebilir tasmalı köpekler her köşeyi keşfediyordu. Adam karısının elini sevgiyle sıkarak gülümsedi. Yılların evliliğinin getirdiği sessiz uyumu kelimelere ihtiyaç duymadan anlatıyordu. Ancak o sakin öğleden sonra beklenmedik bir yöne evrilecekti. Motosikletlerin gürültüsü anın huzurunu bozdu. 5 kişilik bir motosikletçi grubu benzin istasyonunun yakınında ani bir şekilde durdu. Parıldayan Harley Davidson'ları sahiplerinin tehditkar görünümüyle tezat oluşturuyordu. Görünürde grubun lideri olan siyah deri ceketinin üzerinde yerel bir motosiklet kulübüne ait rozeti olan iri yarı adam hemen çiftin ve köpeklerin üzerine odaklandı. "Hadi bakalım, burada ne var?" diye alay etti genç bir motosikletçi, kollarını dövmelerle kaplamıştı. "Bu cüzdan farelerini bölgemize kim soktu?" Karısı içgüdüsel olarak köpekleri kendine yaklaştırırken adam sakin fakat tetikte pozisyonunu korudu. Zorlu durumlarla yılların deneyimi ona gerçek gücün özden geldiğini öğretmişti. "Yolumuza devam edelim," dedi sakin bir ses tonuyla, derin sesi doğal bir otorite yayıyordu. "Sorun istemiyoruz." Ancak motosikletçiler başka planlara sahip gibi görünüyordu. Çifti çevrelediler, alaycı kahkahaları neredeyse boş benzin istasyonu otoparkında yankılanıyordu. Yakınlardaki bir yaşlı hanımefendi arabasının deposunu doldururken sahneyi endişeyle izliyordu. "Hey teyze, neden evine gidip örgü örmüyorsun?" diye bağırdı başka bir motosikletçi, hanımefendinin korkudan küçülmesine neden olarak. İşte o anda adam için yıllardır içinde var olan o koruyucu içgüdü yeniden canlandı. Hayatının kritik anlarında hep yolunu gösteren o içsel ses. Artık sadece kendisi ve karısı değil, savunmasız olanları korumak söz konusuydu.
"Bu gereksiz," dedi. Sesi şimdi motosikletçilerin bir an için tereddüt etmesine neden olan otoriter bir ton kazanmıştı. Hanımefendi sadece arabasını dolduruyor, diğer müşteriler gibi. Grubun lideri yaklaştı. Alaycı gülümsemesi nikotin lekesi olan dişlerini açığa çıkarıyordu. "Ve sen kimsin ki bize neyin gerekli neyin olmadığını söyleyeyim?" Havadaki gerginlik hissediliyordu. Karısı köpeklerin tasmalarını sıkıca tutuyor, köpekler havada hissedilen düşmanlığa alçak sesle hırlıyordu. Birkaç metre ötede benzin istasyonundan bir çalışan gerginlikle olayı izliyor. Yardım çağırmak için telefonuna elini asılı tutuyordu. "İçeri girelim," diye mırıldandı adam, karısını benzin istasyonunun rahat ortamına doğru yönlendirirken, fakat motosikletçiler hemen yolunu tıkadılar. "Burada köpek kabul etmiyoruz," dedi lider, kapının üzerinde açıkça görülen pet friendly etiketi olduğu halde yalan söylüyordu. Adam sakinliğini korudu, kasları gerektiğinde harekete geçmeye hazır olmasına rağmen. Aslında mağaza hayvan kabul ediyor, o etiketin üzerinde yazıyor. Grubun en atılganı gibi görünen bir motosikletçi aniden karısının üzerine doğru ilerleyerek köpeklerin tasmasını kapmaya çalıştı. Bu onun ilk ve son hatasıydı. Dövüş sanatlarında yılların verdiği ustalığı ortaya koyan akıcı bir hareketle adam saldırganın kolunu karısına ya da köpeklere dokunmadan önce yakaladı. Hassas bir bükme hareketiyle motosikletçiyi mağazanın duvarına sımsıkı bastırdı, aşırı güç kullanmadan kontrol altına aldı. "Ailemle oynama," dedi, sözlerinin etkisini artıran sakinliğiyle. Diğer motosikletçiler bu hızlı ve etkili harekete şaşırarak içlerinden çekildiler. Ancak grubun lideri adamının küçük bir yenilgiye uğramasını kabul etmeye niyetli görünmüyordu. "Kiminle baş ettiğini bilmiyorsun dostum. Bu bölge bize ait." Karısı, eşinin cesaretini paylaşırcasına yanında dimdik durdu. Küçük köpeklerden biri, dikkatsizlik anını yakalayarak hareketsiz kalan motosikletçinin deri çizmesine ısırdı. Bu durum adamdan öfkeli küfürlerin fışkırmasına neden oldu. "O İtalyan botumu kemiren o cüzdan faresi," diye bağırdı o, sımsıkı tutuşundan kurtulmaya çalışırken. Tam o anda kargaşaya yeni bir ses katıldı. "Burada neler oluyor?" Yüksek boylu, grileşen saçları ve doğal otoritesiyle dikkat çeken bir adam gruba yaklaştı. Diğerlerinden farklı olarak giydiği deri ceket, kendisini yerel motosiklet kulübü başkanı olarak tanımlayan bir rozet taşıyordu. Grubun lideri görünürde gergindi. "Seni burada beklemiyorduk."
Görünüşe göre öyle, diye soğukkanlılıkla cevapladı başkan gözleri sahneyi değerlendirirken. Motosikletçilerin temsil ettiği her şeyi rezil ediyorsunuz. Biz aileleri ya da yaşlıları korkutmayız. Adam hafifçe serbest bıraktığı saldırganı kontrol altında tutarak başkanın yanına yaklaştı. Başkan barış jesti olarak elini uzattı. Bu gençlerin davranışlarından dolayı özür dilerim. Bir süredir sorun çıkaran bir fraksiyondur onlar, diye açıkladı başkan. Aslında onlarla ilgili aldığımız bazı şikayetler yüzünden tam da onlarla yüzleşmeye gelmiştim. Durumun dinamiği tamamen değişti. Artık açıkça başkanın varlığından rahatsız olan motosikletçiler motosikletlerine doğru geri çekilmeye başladılar. Ancak lider son bir kozunu oynamak üzereydi. Peki bunu adamlar gibi çözelim mi diye önerdi dudaklarında alaycı bir gülümsemeyle. Bu gece terk edilmiş kulüpte biz en iyi pilotlarımızı getiriyoruz, sen cesaretini ve köpekle beraber getirin. Göreceğiz ki bu mahallede kimin asıl söz sahibi. Karısı endişeyle eşinin kolunu sımsıkı tuttu. Onlara hiçbir şey kanıtlamamız gerekmiyor sevgilim. Başkan tekrar müdahale etti. Bu kadar yeter, bugün yeterince sorun çıkardınız. Fakat adam herkesi şaşırtarak bir adım öne çıktı. Saat kaç? Gece yarısı diye yanıtladı grup lideri açıkça memnun bir şekilde. Gecikme, cesaretin varsa gel. Motosikletçiler yola çıkarken başkan adamı kenara çekti. Bunu yapmana gerek yok. Bu gençler problem yaratıyor ama ben onları uygun kanallar aracılığıyla halledebilirim. Adam kendinden emin o gülümsemeyle cevapladı. Bazen daha büyük sorunları çözmek için bazı durumlarla yüzleşmemiz gerekir. Karısı hala köpekleriyle birlikte, köpekler artık daha sakinleşmiş halde yanlarına yaklaşırken ne planlıyorsun diye sordu. Bana güven dedi alnını nazikçe öperek. Burada daha büyük bir şey oluyor ve ne olduğunu keşfetmemiz gerekiyor. Başkan çiftin üzerine bir an baktı, kırışık yüzünde düşünceli bir ifade belirdi. Sen sıradan bir adam değilsin, öyle değil mi? Diyelim ki karmaşık durumlarla başa çıkma konusunda tecrübem var, diye esrarengizce yanıtladı adam. Ve bana öyle geliyor ki bu grup sadece yaya korkutmasıyla sınırlı kalmıyor. Los Angeles ufkunda güneş batmaya başlarken gökyüzünü turuncu tonlara boyuyordu. Çift nihayet oraya onları getiren pilleri almak için benzin istasyonunun içerisine girerken, basit bir kavganın ötesinde çok daha derinlere uzanan yeni bir hikaye yazılmak üzereydi. Çift, küçük köpekleriyle evlerine döndü. Yanlarında sadece satın aldıkları piller değil, aynı zamanda önemli bir kararın ağırlığını da taşıyorlardı. Adam yılların getirdiği zorlu durumlarla başa çıkma tecrübesiyle o motosikletçi grubunun davranışlarının arkasında daha büyük bir şey olduğunu hissediyordu.
"Bu kulüp hakkında biraz araştırma yapacağım," dedi karısına en sevdiği koltuğuna otururken ayaklarında konforla uzanmış köpeklerle. Sesi gergin anlarda bile o tanıdık sakinliği koruyordu. "Mahalledeki hareket tarzlarında bir tuhaflık var." Komşu mutfakta çay hazırlayan karısı endişesini dile getirdi. "Bu buluşmanın sonucunda ne olacağından korkuyorum. O adamlar pek güvenilir görünmüyor." "İşte bu yüzden gitmem gerekiyor," diye yanıtladı adam, pencereden dışarıdaki sakin sokağa odaklanarak. "Şimdi bu durumla yüzleşmezsek, başkalarını da diğer hayvanları da korkutmaya devam edecekler." Kararlılığıyla başarılı iş hayatının getirdiği değerli bağlantı ağı sayesinde bir saatten kısa sürede motosiklet kulübü ve bölgedeki tarihi hakkında önemli bilgilere ulaşmıştı. Öğrenildiğine göre kulübün başkanı toplumda saygı gören bir adamdı. Yardım etkinlikleri düzenlemesi ve şiddet ya da zorbalığa kesin karşı duruşuyla biliniyordu. Ancak ayrılık yaşayan bu grup kısa süre önce ortaya çıkmış, sadece sakinleri değil, kulübün itibarını da zedeleyecek sorunlara yol açıyordu. Öğleden sonrayı ilerledikçe adam resmi motosiklet kulübünü ziyaret etmeye karar verdi. Kulübün merkezi olarak kullanılan, genişçe bir tadilat geçirmiş depo binasına gittiğinde şaşırtıcı derecede samimi bir ortamla karşılaştı. İyi bakımlı deri kanepeler, duvarlardaki eski fotoğraflar ve geçmiş yarışmalardan alınan kupeler nostalji ile saygıyı harmanlayan bir atmosfer yaratıyordu. Kulübün başkanı ciddi bir ifadeyle onu karşıladı. "Gelmeni bekliyordum," dedi ve bir sandalye gösterdi. "Gerçekten neler olduğunu konuşmamız gerekiyor." İşte o an gerçek hikaye açığa çıkmaya başladı. Ayrılık yaşayan grup sadece rastgele sorun çıkarmıyor, mahalle sakinlerini ve esnafları sistematik olarak korkutuyordu. Özellikle de evcil hayvanlarıyla dolaşanları. Amaçları neydi? Pet-friendly işletmelerin kapanmasını sağlamak, hayvan sahiplerini bölgeden taşımaya zorlamak. "Gayrimenkul çıkarları var bu bölgede," diye açıkladı başkan, sesi endişe doluydu. "Mahalleyi hayvanların ve esnafların olmadığı daha seçkin bir yer haline getirmek istiyorlar." Adam dikkatle dinledi, şüpheleri doğrulanıyordu. Bu durum sadece kibirli bir motosikletçi grubuyla ilgili değildi. Açgözlülük, güç ve hayvanlara olan sevgi ve saygı temelli kurulan bir topluluğun yıkılması meselesiydi. "Bu geceki meydan okuma," diye devam etti başkan, "sadece motosiklet yarışından ya da kaba kuvvet gösterisinden ibaret değil. Muhtemelen sizleri örnek göstererek sakinleri daha fazla korkutmayı planlıyorlar. O halde bunu kendi lehimize çevirelim," dedi adam. Kararlı bakışları yılların zor durumları akıllıca fırsata çevirme tecrübesini yansıtıyordu.
Eğer bir gösteri istiyorlarsa onlara unutamayacakları bir gösteri sunalım. Güneş batarken, kulübün pencerelerinden uzun gölgeler düşerken iki adam bir plan oluşturmaya başladılar. Bu, şiddet veya kaba kuvvet gösterisi olmayacaktı. Bunun yerine ayrılık yaşayan grubun gerçek niyetlerini ortaya çıkarmak ve her iki tarafın da savunduğu topluluğu korumak için akıllıca bir strateji olacaktı. Eve döndüğünde adam bahçede oturan karısını köpeklerle oynarken buldu. Onu görünce karısında bir şeylerin değiştiğini hemen fark etti. Bakışlarında alışılmışın ötesinde yeni bir amaç, eskisinden daha güçlü bir kararlılık vardı. "Bir şey mi keşfettin?" diye sordu, eşinin o tanıdık ifadeyi okurcasına. "Bugün sadece bizim ya da köpeklerimizin meselesi değil," diye yanıtladı adam yanına otururken. "Bütün bir topluluğun yardım beklediğini fark ettim." Köpekler bu ciddi anı hissederek çifte yaklaştı. Sanki daha büyük bir şeyin parçası olduklarını anlıyordu. Adam belirgin yüzünde yumuşak bir gülümseme belirdi, köpeklerin başlarını okşadı. "Bu gece," dedi, "gerçek gücün korkutmada değil, doğru olanı savunan insanların birlikteliğinde yattığını göstereceğiz." Gece yaklaşırken plan netleşmeye başladı. Adam, karısı ve vazgeçilmez köpek dostları bu buluşmada yalnız olmayacaktı. Resmi motosiklet kulübünün başkanı güvenilir üyelerini gizlice seferber etmiş, belirlenen bölgeye stratejik olarak konumlandırmıştı. "Unutma," dedi çıkarken karısına, "bu gece çatışma değil, ifşa amaçlı." Buluşma yeri eski bir sanayi deposuydu. Metal duvarları ay ışığının gümüş yansımasını taşıyordu. Çift gece yarısı tam zamanında vardığında ayrılık yaşayan grup motosikletleriyle tehditkar bir yay şeklinde onları bekliyordu. "Demek gerçekten gelmeye cesaret ettiniz," diye alaycı bir tonda söz aldı grup lideri, varlıkları karşısında şaşkınlık gizlense de. Adam sakinlikle arabasından indi. Karısına ve köpeklere yardım etti. Varlığı huzurlu bir özgüven yayıyor, bazı motosikletçilerin konumlarından rahatsızlıkla kıpırdamasına neden oluyordu. "Meydan okuma," diye ilan etti grup lideri. "Çok basit. Bir engel parkuru yarışı, köpekleriniz bizim motosikletlerimize karşı. Kaybederseniz bu mahallede bir daha görünmezsiniz." İşte o anda adam hafif bir gülümsemeye izin verdi. "Başlamadan önce," diye seslendi, sesi deponun içinde yankılanırken, "bütün bu işin arkasındaki gerçek nedeni tartışsak nasıl olur?" Grup lideri kaşlarını çattı, kibiri yerini hafif bir endişeye bıraktı. "Ne demek istiyorsun?" "Mahalle için planladıklarınızdan bahsediyorum," diye yanıtladı adam bir adım öne çıkarak. "Mahalle sakinlerini ve özellikle evcil hayvanlarıyla dolaşan esnafları korkutma yöntemlerinizden. Tüm bunlar emlak değerlerinin düşürülmesi için.
Motosikletçi grubun arasında şaşkınlık yaratan bir mırıltı yayıldı. Açıkça liderlerinin planının tamamını herkes bilmiyordu. Ve hepsi bu değil, diye ekledi adam. Sesi şimdi dikkat çekici bir otoriteyle doluydu. Ayrılık yaşayan bu faaliyetleri örtbas etmek için saygın bir motosiklet kulübünün ismini de kullanıyorsunuz. Tam o anda deponun ışıkları tamamen açıldı. Sadece stratejik noktalarda konumlandırılmış resmi kulüp üyeleri değil, aynı zamanda mahalle sakinlerinden de grubun korkutma eylemlerine maruz kalmış birçok kişi gözüküyordu. Resmi kulüp başkanı bir adım öne çıkarak topluluktan saygın üyeleriyle birlikte ayrılık yaşayan grubun liderine seslendi. "Bitti," dedi. "Faaliyetlerinizin tüm delillerine sahibiz. Hatta spekülatörlerle olan bağlantılarınızı gösteren belgeler bile var." Çiftin küçük köpekleri, atmosferdeki değişikliği hisseder gibi uyanık fakat sakin bir halde sahiplerinin yanında duruyordu. Bir tanesi adeta adaletin tecelli ettiğini bilirmiş gibi kuyruğunu salladı. "İki seçeneğiniz var," dedi adam her zamanki o sakin sesiyle. "Ya mahalleden barış içinde çekilirsiniz ya da eylemlerinizin yasal sonuçlarıyla yüzleşirsiniz. Seçim size kalmış." Grup lideri kendi adamlarının bir kısmı geri çekilmeye başladığını görünce rakibini hafife aldığını fark etti. Artık sadece bir adam ve köpekleriyle uğraşmıyordu. Tüm bir topluluğun savunulması için ortaya çıkan bir rakiple karşı karşıyaydı. "Bu bitmedi," diye tehdit etti lider ama sesi eskisi kadar kendinden emin değildi. "Aksine," diye yanıtladı adam, "tam şimdi bitti ve en iyi şekilde de şiddete başvurmadan gerçeğin ortaya çıkmasıyla." Her şeyi gurur ve rahatlama karışımıyla izleyen karısı eşine yaklaştı. Köpekler de sadakatle onların arkasından yürüdü. Birlikte sadece kişisel bir tehdide karşı değil, tüm bir topluluğun barış içinde yaşama hakkını savunmuş oldular. Los Angeles'ta şafak vakti bambaşka bir hava getiriyordu. Adam verandasından doğan güneşi izlerken ayaklarının altında huzurla uyuyan iki küçük köpekle, karısı ise elinde dumanı tüten iki kahve fincanıyla yanına geldi. Geçen gecenin olayları akıllarında yankı yapıyordu ama artık bir tatmin duygusu vardı. "Baştan beri daha büyük bir şey olduğunu biliyordun değil mi?" diye sordu karısı bir fincanı uzatırken. Bakışlarında hayranlık ve anlayış vardı. "Böyle adamların genellikle sadece korkutmanın ötesinde motivasyonları olur," diye yanıtladı adam, derin sesi yılların insan doğasını gözlemleme tecrübesini taşıyordu. "Ama böylesine karmaşık bir komployu keşfedeceğimizi asla düşünmemiştim." Resmi motosiklet kulübü başkanı daha önce aramış ve haberin mahalleye yayıldığını bildirmişti. Ayrılık yaşayan grup gerçek niyetleriyle ortaya çıkınca korkutma gücünü tamamen yitirmişti. Üyelerinin bazıları liderlerinin arkasındaki gerçek planı öğrendiklerinde gruptan kopmaya karar vermişti.
En önemlisi, diye devam etti adam, uyanmış bir köpeği okşarken, artık insanlar mahallede evcil hayvanlarıyla dolaşmaktan korkmamalı. O sabah adeta sözlerin doğruluğunu kanıtlarcasına mahalle sokakları yeni bir canlanmaya kavuştu. Tüm aileler evcil hayvanlarıyla dışarıda yürüyüşe çıkıyor, yaşlılar köpek dostlarıyla sakin adımlarla dolaşıyor, pet friendly, mağazalar ise hayvanlara olan hoş geldin etiketlerini gururla sergiliyordu. Çift, her şeyin başladığı benzin istasyonuna geri dönmek için sabah yürüyüşü yapmaya karar verdi. Bir gün önce korkutulmuş olan yaşlı hanımefendi, bu sefer yanında küçük bir poodle ile oradaydı. "Teşekkür ederim," dedi hanımefendi onları görünce, gözleri minnettarlıkla parlıyordu. "Hepimiz için yaptıklarınızı duydum." Adam sadece sakin bir gülümsemeyle karşılık verdi. O aynı dingin gülümsemesi hem güç hem de nezaketi simgeliyordu. Karısı o anı fark ederek elini daha sıkı tuttu. Küçük köpekler bu buluşmanın önemini anlayarak kuyruğunu sallıyordu. Gün boyunca mahalleden başka hikayeler de ortaya çıkmaya başladı. Yerel esnaflar pet friendly etiketlerini çıkarmaları için nasıl baskı gördüklerini anlattı. Mahalle sakinleri yaşadıkları korkutma olaylarını paylaştı. Her bir hikaye çiftin eylemlerinin yalnızca kötü niyetli motosikletçi grubunu değil, aynı zamanda manipülasyon ve zorlama ağıyla bağlantılı gerçek bir ağı da çökerttiğini doğruluyordu. Resmi motosiklet kulübü başkanı o öğleden sonra sonunda mahalle toplantısı düzenledi. Bir zamanlar bazı sakinler tarafından endişeyle karşılanan kulüp salonu kutlama ve birliktelik mekanı haline gelmişti. İnsanlar ve evcil hayvanları sıcak karşılanıyor, topluluk içinde yeni bir entegrasyon çağı başlıyordu. "Bu kulüp her zaman aile, saygı ve topluluk üzerine kuruluydu," dedi başkan, sesi içten bir gurur taşıyordu ve bugün bir çift ve onların sadık dört ayaklı dostları sayesinde bu değerleri yeniden teyit edebildik. Adam normalde sessiz kalmayı tercih etse de benzin istasyonuna yapılan basit bir yürüyüşün nasıl büyük değişimlere yol açabileceğini görünce gülümsemekten kendini alamadı. Küçük köpekleri artık gerçek yerel kahramanlar olarak orada bulunan herkesten sevgi ve ilgi görüyorlardı. "Biliyor musun," dedi adam karısına topluluğu izlerken, "bazen en büyük değişiklikler en küçük cesaret hareketleriyle başlar." Karısı başını sallayarak onayladı. "Ve bazen doğru olan için ayağa kalkacak birine ihtiyacımız vardır." Güneş tekrar Los Angeles üzerinde batarken çift vazgeçilmez köpek dostlarıyla birlikte evlerine döndü. Geçtikleri mahalle artık farklı görünüyordu. Fiziksel bir değişiklikten ziyade topluluğun ruhundaki dönüşümden kaynaklanıyordu. Küçük köpekler yorulmuş ama mutlu bir şekilde evin favori yerlerinde hızla uykuya daldılar. Adam onları izlerken en büyük zaferlerin her zaman kas gücü veya korkutmanın ötesinde, doğru olanı akıllıca ve kararlılıkla savunmanın cesaretinde yattığını düşündü.
Bu deneyim, gerçek gücün kasların büyüklüğünde veya tehdit edici görünüşte değil, doğru olanı savunma cesaretinde ve daha büyük bir amaç uğruna insanları birleştirebilme yeteneğinde yattığını kanıtlamıştı. Aksiyon kahramanlarını andıran güç ve karizmaya sahip bir adam için bu en büyük başarısıydı. Sadece bir kavgayı kazanmak değil, bir çatışmayı tüm bir topluluğun lehine olumlu bir değişime dönüştürmekti.